Takipçilerimiz, güzel bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gündemimizde e, Kayseri'de yaşayan engelli bir vatandaşımızın mahkemeye başvurarak Ö T V muafiyetiyle alakalı e, bir karar almasını sağlaması. Yani avukat kardeşimizin e, bu bağlamda aldırdığı bir karar e, internet sitelerinde düştü. Biz de sizlerle e, bu konu hakkında biraz sohbet edelim istedik. Çünkü e, bu konuyla ilgili bizlere sorular soruyorsunuz. Evet arkadaşlar, kararı hatırlarsak şöyle e, kısaca söyleyeceğim ben. Karar e, yüzde seksen dokuz altında olan, yani normal şartlarda yüzde seksen dokuz e, raporu olan bireylerin engelli Ö T V muafiyetli araçlardan faydalanma hakkının elde edilmesi. Yani normalde e, değerli kardeşimizin açtığı davada şunu demek istiyor. E, rapor yüzde doksan ve üzeri olan engelli bireylere Ö T V muafiyeti hakkı veriyor. yüzde doksan ve altındaki engelli bireylerin Ö T V muafiyeti hakkından yararlanamamasıyla alakalı bir dava açılmış. Yani bunu, burada şöyle bir e, durum söz konusu. Yani bu arada kusura bakmayın, dışarıdan gürültüler geliyor. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, buradaki olay şu aslında. Normal şartlarda biliyorsunuz yüzde e, Ö T V muafiyetli araçların alınma şartı yüzde doksan ve üzeri görme engelli bireyler, yüzde kırk ve üzeri raporunda tam bağımlı yazan engelli bireyler, artı ehliyet şartıyla ortopedik engelli bireyler Ö T V muafiyetli araçlardan faydalanabiliyor. Şimdi buradaki dava konusu şöyle. E, Arkadaşımız şunu söylemiş, yani şunu e, şu konuda davacı olmuş, dava açmış daha doğrusu. Raporum yüzde seksen ve üzeri ama ben Ö T V muafiyetinden yararlanamıyorum. Ayrıca araç kullanma yeteneğim yok, ehliyet alamıyorum. O yüzden ben e, Ö T V muafiyetli araçlardan yararlanmak istiyorum. Yani ben metni okudum. Metnin kısaca özeti bu şekilde. Şimdi e, bunu şöyle değerlendirelim. Aslında bu hak doğru bir hak. Yani mahkemenin verdiği karar doğru arkadaşlar. Yani bir birey eğer araç kullanamayacak durumdaysa, bir başkasının yardımıyla hareket edecekse, bir yerden bir yere ulaşımı bu konuyla, yani bu durumda sağlanıyorsa, o kişiye ulaşımında kolaylık sağlamak ve hayatını kolaylaştırmak adına Ö T V muafiyetli aracın verilmesi gerekir. Zaten e, mahkemenin de verdiği cevap bu yönde.
Şimdi arkadaşlar yalnız burada şöyle bir durum ortaya çıkacak. Ee, bunu da söyleyeyim. Her e, raporu yüksek olan, yani daha doğrusu araç kullanamayacak olan bireyler bu araç hakkından faydalanmaya kalkarsa gerçekten ciddi bir sorun ortaya çıkacak. Bunun yanında aşırı derece dolandırıcılıklar da ortaya çıkıyor. Bakın arkadaşlar, geçen dönemlerde e, bireylere şöyle bir uygulama e, yapılıyor. Yani ben hatta bunu kendi TikTok hesabımdan da paylaştım. E, şöyle bir şey yapılmış. İşte araç e, size temin edeceğiz. Siz bize örnek veriyorum bir buçuk milyon T L yatırın. Biz sizin aracınızı temin edeceğiz demişler engelli vatandaşlara. Onlar da yatırmış. iki ay geçmesine rağmen herhangi bir araç gelmemiş. Firma çok güzel o parayı işletmiş ve kullanmış. Yani bu durumda şöyle bir şey var. <clears throat> Ee, bizlerin sırtından birileri çok güzel para kazanıyor bu e, araçlar yüzünden. Buna müsaade etmemek adına devlet katı kurallar getirdi. Bakın daha önceki kurallarda biliyorsunuz yüzde doksan ve üzeri araç alabilen veya tam bağımlı raporu olup da araç alan kişilerin bu araçlarını herkes kullanabiliyordu. Bu istisna değiştirildi. üç yakınıyla sınırlandırıldı. Artı e, bir kişi de görevlendirme usulüyle noter üzerinden bu araçları kullanabiliyor. Şimdi arkadaşlar e, bu kararı uygulama noktasında her mahkeme aynı kararı verir mi? O da yargının bileceği iş. Yani Kayseri'de böyle bir karar alındı. Ee, örnek veriyorum, e, Türkiye'nin başka yerinde de bu uygulama olur mu? Bilinmez. Bu tip kararlar genelde emsaldir. Yani örnek teşkil eden bir karardır. Bunu bir ayıralım. Yani Kayseri'de açılan davada e, alınan karar bütün Türkiye'yi bağlar mı? Bağlamaz arkadaşlar. Yani her yerde farklı uygulama olabilir. Yorumlarınızı görüyorum arkadaşlar. Yorumlarınızın e, detayını Engelsiz Medya T V kanalındaki videolardan izleyebilirsiniz. Şimdi e, gelelim konumuza. Normal şartlarda zaten tam bağımlı raporu olan bireyler e, Ö T V muafiyetli araç hakkından faydalanıyor değerli dostlar. Bakın bu hakkı alabilmek için raporumuzda tam bağımlı yazması gerekiyor. Eğer raporda tam bağımlı yazmazsa Ö T V muafiyetli araç alamazsınız. Tam bağımlının karşılığı ne? Yaşamsal ve hayati fonksiyonlarını bir başkası tarafı yardımı ile idare eden kişilerdir. Yani bu kısmi bağımlı için de böyledir ama araç alabileceksiniz mecburen tam bağımlı e, ibaresinin olması gerekiyor. Bu tam bağımlı ibaresi ayrıca biliyorsunuz ki bakım aylığında da önemli değerli dostlar. Yani hepsi aslında konuların birbirine zincirleme bağ şeklinde. Yani bir konuyu çözerken diğer bir konunun da devamının geleceğini bilmenizi isterim. Yani bu yayının amacı da neydi? E, bu alınan yargı kararının ne derece işlenebilir veya nasıl olacağıyla alakalı. Az önce de söyledim. Bu bir emsal karardır değerli dostlar. Emsal kararların özelliği ise e, Yani o konuyla alakalı başka yerlerde de bu tip durumlar varsa çözülmesi için örnek teşkil eder. Ama sonuç değişir mi? Tabii ki değişir. Yani orada alınan karar başka yerde aynen çıkacak diye bir kural yoktur. Yani araç alma e, durumlarını tekrar edecek olursam fikir e, aydınlığı için önemli. Bakın, tam bağımlı olan kişiler zaten oran bakılmaksızın bu haktan yararlanabiliyor. yüzde doksan ve üzeri görme engelli bireyler bu araç hakkından yararlanabiliyor. Yüz, e, ortopedik engelli bireyler ise orana bakılmaksızın ehliyet şartıyla bu araç hakkından yararlanabiliyor. İşte açılan davada ne? yüzde doksan ve üzerindeki alınan kararın normal şartlarda birey ehliyet alamayacak durumdaysa ve bu e, konuya alakalı araç kullanamayacak durumdaysa kişinin de e, bu haktan yararlanması. Zaten böyle bir hak şu anda gündemde devam ediyor. Bakın, ayrıntıyı özellikle üstünü kalın çizgilerle çizerek söylüyorum. Böyle bir durum zaten şu an gündemde var. Nasıl var? Sadece tek fark raporda tam bağımlı yazması gerekiyor. Raporda tam bağımlı yazmazsa bu haktan yararlanamazsınız. İşte sayın avukatımızın, değerli arkadaşımızın da burada ayırt etmek istediği konu da şu. Bu rapor oranına göre kişi e, araç kullanamıyorsa, kullanamayacak durumdaysa bu haktan yararlansın diye dava açılmış ve mahkemede bunu olumlu karşılamış. Evet, bugün bu konuyu sizlerle değerlendirmek istedik. Tabii ki arkadaşlar biz bireyin anayasal hakları gereği bu konularda dava açma hakkı mevcuttur. Başvurabilirsiniz, hakkınızı arayabilirsiniz. Biz her zaman söylediğimiz şu: haklarınızı iyi bilin. Haklarınızı iyi bilir, bilirseniz bilinçli bir vatandaş, bilinçli bir kişi olarak daha rahat bir hayat yaşarsınız. Umarım e, biz de bu konuyu sizlerle aydınlatmış olduk. E, dediğim gibi karar sizin arkadaşlar. E, güzel yayınlarda görüşmek, buluşmak dileğiyle diyorum. E, hepiniz kalın sağlıcakla. Engelsiz Medya T V'yi takip etmeyi unutmayın.
Deniz e, araç kullanma durumuna da olmayan bir engelliyim. Yani araç kullanamam engelim gereği. Ama mevcut meri düzenleme, yasal düzenleme diyor ki engel oranı diyor yüzde doksan altındaysa diyor, engelli aracı bizzat kendi kullanması kaydıyla diyor, ben diyor özel tüketim vergisi istisnasından onu yararlandırırım diyor. yüzde doksan üstündeyse problem yaşatmam diyor. Ben yüzde doksan altında engelliyim, yüzde seksen bir oranında benim engel durumum ama araç kullanmada yüzde yüz engelliyim. Asla araç kullanamam. Vergi dairesine bir özelge talebinde bulundum. Dedim ki ben dedim özel tüketim vergisi bağışıklığından yararlanmak istiyorum.
Vergi dairesi yasal düzenleme gerekçe göstererek reddetti başvurumu. Ama hukuk önüne taşıdık olayı. Hukuk dedi ki evet dedi. Bu birey dedi engelli ve araç kullanabilir durumda değil. Dolayısıyla dedi özel tüketim vergisinden dedi alınmaması lazım bundan dedi. Bu durum benim durumda olan on binlerce engelliye emsal bir karardır. Mevzuat, yasa ne diyor önemli değil. Önemli olan sizin kişisel durumunuz. Siz araç kullanamıyorsanız, engelliyseniz ve bunu ispatlıyorsanız heyet raporuyla bunun bir prosedürü var. Bu prosedürü yerine getirip mahkeme yoluyla bu hakkınızı elde edebilirsiniz. Türkiye'de bu engelli vatandaşlar öncelikle özel tüketim vergisi ve motor taşıtlar vergisi istisnasından, bağışıklığından yararlanmak istiyorum diye vergi dairesi özelge talebinde bulunacaklar. Özelge talebini vergi dairesi merci mevzuatı gerekçe gösterip reddedecek. Bu red işlemini mahkemeye taşıyacaklar. Ve umarım benim kararım emsal niteliğinde olduğu için benzer kararlar onlara da çıkacaktır. Yani bu haktan oranın ne olduğu önemli değil. Önemli olan çok basit bir kıstasımız var. Engelli araç kullanma kapasitesinde olmayacak. Yani araç kullanabilir durumda olmayacak. Araç kullanamayan engelliler bu haktan yararlanır diye umuyorum. Türk hukuk sisteminde de ilk defa bu karar çıktı. Bu kararın bir özelliği de şu, yasa ile aslında çatışmıyor ama yasanın alt düzenlemeleriyle çatışıyor. Yasanın alt düzenlemeleri diyor ki aracı diyor, engelli diyor özel tertibatla kendi kullanırsa diyor yararlandırırım ben bu haktan diyor. Ama hukuk diyor ki hayır diyor, adam diyor engelli ve özel tertibat kullanma şansı yok. Buna diyor sen de özel tüketim vergisi bağışından yararlanma hakkı veremezsin, vermemezlik edemezsin diyor. Bu konuda Türkiye'deki her yerden engellilerin istifade etmesini umduğumu ifadeyle bunu paylaşmak istedim vesilenizle.